Herkese merhaba arkadaşlar. Toparlanıyoruz. Part 5 ile karşınızdayım. En son çektiğim videodan sonra karşınıza böyle çok enerjik gelmek isterdim ama maalesef öyle çıkamıyorum karşınıza. Geçen videoya göre çok çok iyi durumdayım. Evet. Böyle şu anda TikTok'ta bir akım videosu var. İşte herkes böyle çok mutlu olduğu bir anı paylaşıyor ve şey diyor. Bir insanın zor zamanlardan geçtiğini anlayabilirsiniz. Alta da işte caption'a da hayır anlayamazsınız yazıyor. Evet, gerçekten de şu an o konumda olduğum bir durumdayım. Bir önceki videodaki gibi dışarıya çok yansıtmadığım, güldüğüm, hayatıma devam ettiğim ama içten içe çok fazla problemler yaşadığım bir evredeyim. İnsanlarla paylaşamıyorum. İnsanlardan gelen en belirgin tepki şu oluyor. Ama bunu sen istedin. Ama bu sen böyle yaptığın için böyle oldu tepkileri geliyor. Bazı şeylerin önünü biz açıyoruz. Bazı şeyleri biz çağırıyoruz hayatımıza. Ama yine de bu bizim hak ettiğimiz anlamına hiçbir zaman gelmiyor. Bazen kötü insanlarla karşılaşabiliyoruz. Toksik insanlar gelebiliyor. Her şey bir süreç. Ben de hayatımda yaşadığım şeyleri toparlamaya ve atlatmaya çalışıyorum. Direkt buraya bariz bir şekilde şunu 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 yaşıyorum tarzında değil. Herkesin hayatında bir sorun var tabii ki. Bu benim için okul olur, geç kalmışlık hissi olur, iş hayatı olabilir, arkadaşlıklar olabilir, iş yerinde uğradığın mobbing olabilir, arkadaş çevrende zorbalanman olabilir. Yani insanların atlatmaya çalıştığı birçok şey olabilir. Ben o yüzden toparlanıyorum derken tabii ki size sorunlarımdan da bahsedeceğim. Ama siz de kendi sorunlarınızı, problemleri düşünerek en azından önümüzde bir problem var ve bu problemi çözmemiz gerekiyor. Asıl mesele de bu zaten, o sorunu çözebilmek. Benim şu an içinde bulunduğum evre biraz sancılı geçiyor. Yani ben bu evreleri dörde ayırıyorum herhalde. Dur bakayım, dörde mi ayırıyorum? Birincisi, bazı olaylar yaşıyoruz ve bunun kaynağına inmeye çalışıyoruz. Bunun kaynağını bulmaya çalışıyoruz aslında. Bu ilişkide bu şekilde davrandım. Ben bu arkadaşımla yaşadığım bu problemde böyle davrandım. Ama neden böyle davrandım? Davranış şeklinizin bazen normal olmadığının farkında olabiliyorsunuz ama neden böyle davrandım diyorsunuz. Ayırdığım 4 evreden birinci evre farkında olmadığınız evre. Bir probleme tepki veriyorsunuz ama o probleme o tepkiyi neden veriyorsunuz? Farkında olmadan hayatınıza bu şekilde sürüp gidiyorsunuz ki bazen inanın en güzel evrenin bu olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şeyin farkında olmadan o şekilde dümdüz yaşayıp ama bu evrede de karşınızdaki insanlara zarar verildiğini düşünüyorum. İkincisi, sorunlara verdiğiniz tepkilerin farkında oluyorsunuz. Yani ben bu tepkiyi verdim çünkü bu yüzden. Çünkü annem böyleydi. Çünkü babam böyleydi. Çünkü ben böyle bir ev ortamında büyüdüm. Çünkü ben okulda zorbalığa uğradım tarzında farkında olduğunuz evre. Bir şeylerin farkındasın ama hiçbir şey yapmıyorsun.
Bu biraz işkence olan bir evre. En kısa sürmesi gereken boş bir evre olarak görüyorum. Boş değil aslında. Farkına varmış olmak bile çok büyük bir şey aslında. Yanlış oldu o cümlem bence. Üçüncü evre dediğim evre de bazı şeylerin farkında olup, hatta her şeyin farkında olup bunu kabullendiğiniz evre. Ben şu an bu evrede olduğumu düşünüyorum. Çünkü özellikle 4-5 yıldır farkındalığı artmış biriyim. Psikoloğa gittikten sonra olaylara bakış açım çok fazla değişti. Bana bu özelliğin ne zaman yüklendiğini anladığım bir 4-5 yıl geçirdim. Olayları fark edip kaynağına inebilip bunları kabullenmeye çalıştığım evre. Yaşadığınız olaylarda verdiğiniz tepkilerin sebebini biliyorsunuz. Yani bu sebep dediğim gibi en basit örnekler bunlar olduğu için bunları söylüyorum. Anne babamız ki en basit diyorum ama aslında en büyük sebebini bence anne babamız ve büyüdüğümüz ev belirliyor. Küçük bir çocuğa ne verirsen o onu öğrenir, onu alır. Neyin ne için olduğunu anlamadan vermesi gereken tepkinin o olduğunu öğrenerek büyür. Ben bunun farkına vardım ve şu anda tamamen kabullenme evresindeyim. Ben bunu bu yüzden yaptım çünkü küçüklüğümde bunu yaşadım ve aslında araya bir evre daha ekleyebiliriz. Kaynağına inip o kaynağı suçladığınız evre diyebilirim 3. evre için. Evreleri değiştirip bunu da ekleyelim araya bence. Ailenizi suçluyorsunuz. Yaşadığınız evi suçluyorsunuz. Yaşadığınız evde karşılaştığınız problemlerinizi, akrabalarınızı, okul hayatınızı, okul arkadaşlarınızı, yaşadığınız ilişkileri suçluyorsunuz. Kabullenme dönemine geçiş yapmış bulunmaktayım. Kabullenmekten kastım bunları ben yaşadım ve bunları geri döndüremem. Küçüklüğümde bu tarz sorunları yaşadım. Küçüklüğümde belki ilgisiz kaldım. Belki ekonomik problemler yaşadım. Belki sürekli kendini insanlar seni sevsin diye bir şekilde kendini öne çıkartmaya çalıştın belki de. Bu şekilde birçok şey olabilir. Etrafındaki insanlar belki de sana bunu yapmamalıydı, sana bunu yaşatmamalıydı ama bunu yaşadın, bunu kabul etmen gerek. Evet, böyle bir ailede büyüdün ama şu an o yaşadığın problemlerin şu zamana taşımak senin sırtında oluşan yükten başka hiçbir şey değil. Bunu kabullendikten sonra problemlere verdiğin tepkiler sakinleşiyor, daha anlamlı bir hal alıyor, daha huzurlu bir hale geliyorsun. Araya 3. bir evreyi eklemiştik. O yüzden 5. evrede kabullendikten sonra bunları uygulamak. Ben şu anda farkındayım, kabulleniyorum. İnsanları suçlamıyorum. Kendimi de suçlamıyorum bu arada. O insanlar suçlu değil, sen suçlusun. Sen bunu bugünümüze getirdin. Sen bunu şu anki Hilal'e dayatıyorsun tarzında bir şeyle kendimi de suçlamıyorum bu arada. Bunun kaynağı sen değilsin.
Bunun farkında olup bunu kabullenmen gerekir. Ama verdiğin tepkilerden sen sorumlusun ve bu tepkileri en azından dengede tutman gerektiğini bilmen gerekiyor. Şu an uygulayabildiğimi düşündüğüm bir evrede değildim. Bunu aşmaya çalışıyorum. Bunu çözmeye çalışıyorum. Bir önceki videoda evet çok fazla ağladım. Sürekli o şekilde o modda değilim. Part 3'ün devamını <laughs> Part 6'da yapabileceğiz sanırım. Şu anda ben vize haftasındayım. İçinde her seferinde vize ve final haftalarında böyle bazı problemler yaşıyorum. Bazı sorunlarla karşılaşıyorum. Diyeceksin ki her vize finalde de mi denk gelir? Geliyor arkadaşlar. Gerçekten her vize ve final haftamda her yıl <laughs> mutlaka bir şey yaşıyorum. Şu anki evrede vize haftama denk gelmiş olması beni bir yandan da toparlıyor. Çünkü dağılmıyorum. Çünkü artık sınavlarıma çalışıp ve bu sınavları, bu dersleri verip mezun olmam gerektiğini biliyorum. Dönemlerin çakışmış olması aslında benim için avantaj. Yani her yaşadığım olayda pozitif tarafını görmeye çalışıyorum. Her şerde vardır bir hayır derler ya, tam olarak onu görmeye çalışıyorum. Bu döneme gelmiş olması iyi. Çünkü vize haftamı düşünüp vize haftama odaklanmaya çalışıyorum. Ha, vize haftam çok mu güzel geçiyor? Hayır, asla istediğim tempoda ilerletemiyorum bazı şeyleri. Ama en azından çalışmaya çalıştıkça o yaşadığım sorunlar arka planda kalıyor. Ama ders çalışırken full odaklanabiliyor muyum? Hayır, 20 dakika ders çalışıp 15 dakika kendi kendime içimden konuşuyorum. İçimde kalan şeyleri böyle sanki karşı tarafa söylüyormuşum gibi böyle oturup konuşurken buluyorum kendimi. <laughs> Bunu yapan bir tek ben değilimdir değil mi? Yani bu söyleyemediğiniz, kavgada söyleyemeyip sonradan aklına geldi, keşke bunu da söyleseydim falan dediğiniz durum gibi bir şey aslında. Galiba bir terapiye ihtiyacım var. <laughs> Yok yok, şimdi ara verip de terapi reklamı girmeyecek araya. <laughs> Ciddi anlamda terapiye gitmem gerektiğini düşünüyorum ki bence Türkiye'deki birçok insanın terapi alması gerekiyor. Öyle bir dönem yaşıyoruz. Cidden herkes geç kalmışlık hissi yaşıyor. Bana attığınız yorumlardan da bunu anlıyorum. Yaş fark etmeksizin herkes hayatının olması gerektiği evresinde olduğunu hissetmiyor. 10 yıl önce de bu böyle miydi? Biz şu anda acaba yaşımızdan dolayı mı bu geç kalmışlık hissini bu kadar hissediyoruz bilmiyorum ama bence 10 yıl önceki geç kalmışlık hissiyle şu anki geç kalmışlık hissi bence kesinlikle bir değil. Ama yapacak bir şey yok. Bizim de şu anki gücümüzle onların 10 yıl önceki insanların gücü de belki bir olmayabilirdi. Her şeye bir olumlu bakmaya çalışıyorum. Çünkü yapacak bir şey yok. Kötü baktığımız zaman hiçbir şey ilerlemiyor ve hayatımızın bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Hele de üstümüzde geç kalmışlık gibi bir his varsa bu hissi en aza indirmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. İlerlememiz gerekiyor. Bu videoyu aslında vize haftasından sonra çekecektim ama gerçekten bu seriyi çok sevdiniz. Size gerçek hislerimi yansıtıyor olmamı da sevmişsiniz. Ailem ve arkadaşlarım bunu çok sevmese de çok fazla kendi duygularını belli ediyorsun. Bunu yapmamı çok fazla istemiyorlar. Ama her şeyin güllük gülistanlık olduğu bir hayatım yok. Çoğu insanın böyle. Ben yalnız olmadığımı bildiğim için paylaştım ve sizin de yalnız olmadığınızı bilmeniz için paylaştım aslında. Güler yüzlü halimi görmek zorunda değilsiniz. Arada bir gerçekten kötü olduğum halleri de görebilirsiniz. Bu da benim hayatımın bir parçası ve özellikle bu Toparlanıyoruz serisinde görmenizin normal olduğu bir durum olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi vize haftamdayım. Bu arada bu dönem aldığım 2 dersim var ama bir tane derse düzenli bir şekilde çalıştım. Diğer derse hiç bakmadım. Ders işlenmediği için o derse oturup kendim hiçbir şekilde düzenli çalışmadım. Vizelerin de önemi var artık. Ankara Üniversitesi %40'a %60'a çevirdi vize final oranlarını. Önceden %30'a %80'de hem vizesi çok azdı hem de finali %110 üzerinden olacak şekilde ayarlanmıştı. İşte okulumun uzamasının bir cezası bu da herhalde, bilemiyorum artık. Bendeki durumlar böyle. Vize haftasından sonra Part 3'te size söylediğim, yapmak istediğim ve bu yaşadığım 2 haftayı geri planda bırakarak Part 3'ten olumlu, pozitif, enerjik ve hayatını toparlamaya çalışan, bunun için çalışan bir Hilal olarak karşınıza geleceğim. Vizelerim bitmiş olacak. Biraz daha rahatlamış olacağım. Bu arada kısaca özet geçebilirim. Kitabı hala daha bitiremedim. İçinde bulunduğum bu durumlardan dolayı çok fazla okumadım. Bursa'ya gittim geldim. Bunun da etkisi vardı. İkincisi iş muhabbeti yok. Aksine part-time çalıştığım yerde resmen hiç çalışmamaya başladım. Ekonomik olarak hala daha düzelmemiş durumdayım. Kendi markamı kurmak istiyorum biliyorsunuz ki. Onun için kenara attığım paralardan şu anda harcama yapıyorum. Bu da beni geriye atıyor. İleriye gitmek istememe rağmen geriye gitmek isterken geriye gidiyorum. Eksilere düşüyorum. Şu an mental sağlığımı korumam için o parayı harcamam gerekiyorsa bunu harcarım. Parayı kenarda tuttukça eriyor zaten. Hiçbir şey olduğu yok. Harcamak daha mantıklı geliyor. Aramızı çok uzak tutmadan böyle bir video paylaşmak istedim. Hepinizi çok seviyorum. Farkında olduğumuz, kabullendiğimiz ve kabullendikten sonra da bunları uygulayabildiğimiz dönemlerimiz olsun. Paramız olsa da terapiye gitsek, terapide bu tarz sorunlardan daha hızlı çözüm alabiliyoruz tabii ki. Terapiye gitmek çok normal bir durum bu arada. Size de normal geliyor değil mi? Ben böyle konuşuyorum ama. Yorumlarınız bana güç veriyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize popüler davranın.